Evet arkadaşlar, son dakika haberiyle karşınızdayız. Büyükşen cinayeti üç yıldır çözüme ulaşmamıştı ama ceset ekibi kuruldu. Kurulduktan sonra dün gece saatlerinde gözaltılar başladı. Gece birde gelen tutuklama ile katilleri belli olmuş durumda ve bu durum ile Osman Büyükşen'in açıklaması şöyleydi arkadaşlar. Anne ve babamın katilleri bugün itibariyle tespit edilmiş olup olaydaki belirsizlik büyük ölçüde giderilmiştir. Kar maskeli katil başka birilerini öldürecek iken yanlış adres nedeniyle anne ve babamın ölümüne sebep olmuştur. Kardeşlerim bu olayda masumdur. Saygıyla kamuoyuna duyurulur diye bir açıklama yaptı arkadaşlar. Ve bu haber herkesi şok etti. Çünkü kimse böyle bir şey beklemiyordu yanlış eve girilip öldürülmesiyle. Duyan herkes şok olmuş durumda. Kimse inanamıyor yanlış eve girilip Metin ve Necla çiftinin öldürülmesiyle. Çünkü haberi gören herkes şok olmuş durumda arkadaşlar. Kimse inanamıyor haberin böyle geliştiğine, olayın böyle geliştiğine ve bazı gözaltıları devam ettiği söylendi. Sizler bu olay hakkında görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.